İyi akşamlar dostlar. Bugün değerlendirdiğim hisseler arasında 8 tanesi daha dikkatimi çekti arkadaşlar. Bugün yaklaşık olarak da 6 kere kaç, 8 kere 4 40. 40 tane arkadaşlar hisse vardı. 8, doğru mu? 8 kere 5 kere 40 tane hisse vardır arkadaşlar. Bu hisselerden 8 tanesi daha dikkatimi çekti ki arkadaşlar bakın bazı hisseler oldukça iyi pozisyonlara gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi Katmerciler. Katmerci arkadaşlar bakın çanak formasyona doğru gidiyor. Yükseliş trendini devam ettiriyor. Düzeltmesini de yapmış. Şu anda hedeflediği fiyata %212 kar bırakma şansı var. O da 5 lira 70 kuruş hedeflediği bölge arkadaşlar. Katmercileri de bu şekilde dikkatimizi çeken hisselerden bir tanesi. Diğer hissemiz arkadaşlar Jansa. Jansa'yı da hemen bakalım nedir ne değildir diye. Jansa'da da arkadaşlar bakın benzer bir durum. Çanak modellemesine doğru gidiyor. Hissenin şu aşamadaki hedefi %125 potansiyelle 281 lira arkadaşlar. Mevcut fiyatı 125 lira. Hisseye baktığımız zaman bakın çanak tamamlama yoluna doğru gidiyor ve düzeltmesini hafiften yapmaya çalışmış gibi ama yeterli mi değil mi önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii biz uzun vade ve orta vade olarak bakıyoruz arkadaşlar hisselere. Bunların da bu şekilde gitme potansiyeli var gözüküyor Jansa'nın. Jansa'dan sonra arkadaşlar diğer bir hissemiz Mazhar Zorlu Holding. Müthiş bir potansiyel var arkadaşlar. Bunları gördüğüm kadarıyla. Şimdi Mazhar Zorlu Holding arkadaşlar bir defa düşeni kırmış. Şu aşamada yukarı doğru bir hamle yapmış ve yaklaşık olarak da arkadaşlar 8-9 gündür de 8-18 desteğinden güç toparlamaya çalışıyor ve hacim de yavaş yavaş artmış bir dönem ama tekrar azalmaya başlamış. Ha, çok ciddi mi arkadaşlar? Ben de çok ciddi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama %348 bir potansiyeli var. Bu da yaklaşık olarak da 39 liraya kadar bir, hatta 40 liraya kadar bir yükselme durum var ki mevcut fiyatı 8 lira 92 kuruş. Dediğimiz gibi %348 bir potansiyeli var. Ve gelelim arkadaşlar çok da sevilmeyen sektörlerden demeyeyim arkadaşlar, holdingin hisselerinden İhlas Gayrimenkul arkadaşlar ki İhlasları genelde çok kişiye sıkıntı yaşattığı için tahtacısı biraz adiydi herhalde. Öyle diyorlar. Tahtacısının kim olduğunu da bilmiyorum bu arada. Yani herkes ağlanıyor arkadaşlar. Geçmişten en azından 5-10 defa <laughs> gol yemiş olan insanlar var ama hisseler de arkadaşlar al beni diye biraz bağırıyor. Bakın düzeltmesini yapmış. Yukarı doğru bir trend oluşumu olmuş çanak muhabbetiyle ve düzeltmesini aşağı doğru yapmış. 1.14'ten destek gözüküyor. Hacimsel olarak arkadaşlar şu bölgedeki hacim ciddi bir artış tabii ister istemez yukarı yönlü bir harekette başlangıcını getirir diye düşünüyorum. Potansiyel olarak %144 kar potansiyeli var. O da 2.95 lira hedef fiyatı. 100 ve 1 lira 22 kuruşlar arkadaşlar 2.94-97 aralığına kadar yükselme potansiyeli var İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Arkasından baktığımız zaman Galata Wind var arkadaşlar. Galata Wind de aslında şöyle diyelim yeni bir güneş enerjisi aslında Baktığımız zaman daha çok rüzgar enerjisi türbinleri vardı arkadaşlar. Bunlarda da ondan sonra güneş enerjisine el atmaya başlamış. Son gelen kaplardan hatırladım. Velhasıl %121 kar potansiyeli var. Fiyatını hedeflediği nokta 51 lira 91 kuruş. Şuradaki arkadaşlar hacim beni cezbetti, onu söyleyelim ve yukarı doğru trendde hacimle beraber destekleniyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani 23 lira 58 kuruştan kabaca arkadaşlar kaça kadar gitme potansiyeli var? 51 lira 98'e kadar bir gitme potansiyeli var. Ve diğerlerine baktığımız zaman arkadaşlar daha çok devlet bankaları ve devlet kuruluşları olarak karşımıza çıkıyor. Baktığımız zaman Türkiye Halk Bankası arkadaşlar yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Çanağı biraz daha yavaş yavaş doldurmaya çalışıyor. %107 potansiyel var hedeflediği fiyata baktığımız zaman arkadaşlar. Peki %107 potansiyel ne kadar arkadaşlar? 27 lira 50 kuruşa kadar gitme potansiyeli karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. Bunun dışında baktığımız zaman arkadaşlar neyimiz var? Yani yukarı doğru bir hamlesi var. Direncimize desteği düzeltmesini de yapmış. Bu yüzden de arkadaşlar tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirme ihtimali var ama tabi bunu yaparken hacime de ihtiyacı olacaktır diye düşünüyorum. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar, Kardemir D'ye. Kardemir D'yi de bir kontrol edelim. Kardemir D'ye baktığımız zaman arkadaşlar hisse çanağı tamamlar gibi olmuş ama büyük ihtimal fincan kulp muhabbeti yapacak. Buradan bir defa şeye kadar 91 kuruş mu arkadaşlar? Hemen bak 19 lira 14 kuruşa kadar bir geri çekilme olma ihtimali var. Fincan kulp formasyonu için arkadaşlar genelde böyle bir durum söz konusu oluyor. Yükselişin %50'si kadar bir yukarı çıkma aşağı inme durumu olabilir. Bu ama neticede şu aşama bir kısmını gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Hedeflediği fiyat 44 lira 95 91 kuruş ve %150 kar potansiyeli var gözüküyor arkadaşlar. Hacimleri bir artış yavaş yavaş oluşmaya başlamış. Ve son hissemizde arkadaşlar bu videomuzdaki Ereğli'ye. Ereğli'ye de bakalım arkadaşlar, Ereğli'de bizim için ne diyor? Ereğli'de Kardemir D'nin biraz benzer ama daha böyle gelişimi tamamlayamamış Kardemir D gibi yukarı yönlü bir hareket var arkadaşlar. Son 3 gündür de 36.88'in altına düşmeyerek büyük bir mücadele örneği gösteriyor. %156 kar potansiyeli var. Hedeflediği fiyat da 95 lira 61 kuruş. Buradan gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar eğer ki buradan destek alırsa yukarı çıkma ihtimali oldukça fazla gözüküyor. Tabi bunu ciddi bir hacimle yapması daha daha makul duruma getirir diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.